Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi dört Kasım iki bin yirmi bir Çarşamba günündeyiz. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Tabii Türkiye'de toplum olarak pek öğretmenlerimizin kıymetini bilmeyen e, kişileriz. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın bir sözü var. Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum diye. Ama şimdi bir laf söylüyor öğretmenler. Öğrenci ve ailelerinden bir sürü laf işitebiliyor. Evet, köyümüzde bugün dağlar sisli görüldüğü gibi. Meteorolojiye göre öğlenden sonra da yağmur yağacak gibi. İnşallah. Mamilebabadan köye bakış. Kolay gelsin Hacı abi. Budama mı yapacaksın? Ha, kolay gelsin. Evet, yavaş yavaş inip aşağı dere tarafına da bakalım. Oralarda iyice açıldı. Ağaçlar yaprak döktüğü için. Karşıda basamak basamak görünen yer deprem evlerinin yeri. Buradan e, göz gözle daha net, daha iyi görünüyor. Yakından e, o şekil görünmüyor. Kademe kademe olduğu.
Hava bulutlu ve hafif bir rüzgar var fakat çok fazla üşütüyor.
Şu an güz olduğu için su bayağı bir azalmış. Yazın bu ucuna takılan bidon takılmıyor. O kadar ki çok oluyor maşallah. Mullagil'in Pierre. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.